Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz hocam.
Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz, Kültür Turizm Müdürlüğümüz, Göç Müdürlüğümüz birlikte kadına karşı şiddete hayır, kadına şiddeti kınamak, kadına şiddetin önlenmesi anlamında, kadına şiddetin farkındalığının varılması anlamında böyle güzel bir etkinlik yapıyorlar. Bu etkinlikte hep beraberiz, hep birlikte kadına şiddete hayır diyoruz. Kadına şiddetin olmaması gerektiğini, kadına şiddete karşı sıfır toleransla çalıştığımızı belirtmek istiyoruz. Bugün de kadına şiddete karşı bir farkındalık etkinliği düzenliyoruz. Bu etkinliğe katılan bütün hemşerilerimize, kadınlarımıza, bu etkinliğe destek veren müdürlerimize, kurumlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve kadına şiddete hayır diyoruz. Balonlarımızı bırakıyoruz.